Eyvallah Poyraz. İngilizce okuyunca oluyor diyor. Bak işte. Hayattan soğudum ya. Oo, beş bin küsür vurdu orada. İyiymiş abi. Oo. yirmi iki bin iki yüz yirmi dört. Abi çok güzel vurdum. yedi bin daha geldi. on beş bin daha geldi. Parayı aldık abi burada. Aman Allah'ım. yirmi dört bin. elli üç bin oldu şu an kazancımız. Abi çok iyi ya. Abi çok iyi ya. doksan üç bine geldik. Bir daha alalım. Abi çok iyiydi. Aldık kaçtık diyor. Aldık kaçtık vallahi. Bunu alıp çıkacağım zaten. O devam etmem hayatta biliyorsun. Hayatta. Çekiliş yazmış Okan. <laughs> Kral hemen sana şey yapalım. X slot'tan bir yetmiş beş freespin.
Evet, izlenmemiz biraz düşük. Yer yer artıyor ama yazan arkadaşlarımız yok. Selam verenimiz yok. Poyraz sana da olur, Okan'a da olur. Var işte X slot'tan yetmiş beş kişiye yetmiş beş freespin hediyemiz var. Betmatik'ten de deneme bonusu var arkadaşlar. yüz elli T L veya yüz elli freespin. Bence de zarar etmeyecek. Etmedi zaten. Artı da hatta. on spinim var daha. Ciddi anlamda aynen bak orayı daha açması çok güzel oldu. Eyvallah Poyraz. Vallahi burada da bir şeyler var arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yine kârdayız. Aynen. Haydi bakayım. Oğlum boş atıyorsun. yedi bin oradan, dokuz bin oradan geldi abi. Boş attı işte. Boş atmasa var ya buradan yine bir o kadar alabilirdik. yirmi bir bin beş yüz yirmi üç. Abi çok iyi. yüz on bir bine çıktık. Şöyle dört bin bir tane daha alıyorum. Abi iyisin. Aynen iyiydi. Yine iyiydi. O iyi boş çekecek şimdi. Aynen yirmi beş lira cidden benim için iyiydi. Böyle bir tane daha alalım. Ee, Okan Papara çekilişi bonus izle kendi kanalında yapıyor. Oradan katılım sağlayabilirsiniz. Şu an bende öyle bir durum mevcut değil.
Eyvallah. Şu an için yani yapılmıyor. Bonus sizlerin kanalında ama papara çekilişi var mevcut arkadaşlar. Bunu da aldım, kaçacağım. Seda hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? İyisindir umarım. Gözüm nasıl ama? Çok iyi, etkilendim.